Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Çınar'la robot işgali kazacağız Nus'ta. Ç Çınar hoş geldin.
Bugün robot işgali.
Kanka hoş geldin dedim.
Bence güzel olacak. İnşallah beğenirsiniz.
Kanka ho ho hoş geldin dedim. Hı.
Hoş geldiniz.
Şimdi arkadaşlar bir karakter alacağım. Arkadaşlar ben yakından vur, vur, vuracağım. Yani kasayı ko ko korurum ben bayağı yakından.
Kanka ben e, her yeri tutarım öyle diyeyim. Her yeri tutuyorum ben.
Ha. Ben, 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 ben de tutuyorum her yeri.
Ne? Aşağıda kimse yok. Solda birisi var mı? Yok. Sağda ha solda bir tane çıktı. Hı.
Bekleyin, bunlar bende. Arkadaşlar.
Kanka ben nereye kalayım? Sol, solu ben kalıyorum. Sol taraf benim. Sol taraf benim. Boss geldi ya. Boss'u
Kanka o o.
ben hallederim. Kendimi öldürürüm.
Bu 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 bosa.
Boss bende.
Chester oraya. Chester Chester Chester. Ya kanka kas ka kasaya gitsenize. Oğlum kasaya ro ro robotlar saldıracak ha.
Kanka sol taraf bende demiştim. Bizi öldürüyor.
Ya var ya bir dahakine ben kanka bayağı hızlı bir bir şey alacağım yani Mortis'i al alacağım da bu. Kanka di di dikkat edin. Robotların şeyleri geldi. Mor morları geldi. Ah arkadaşlar. Bayağı yani kolay şu anlık. Arkadaşlar yeneceğiz. Zaten şöyle ez, ezik yaptım ben. Bunlar bende. Su. Bunu bari salın. Ya abi ha, ha, havada bir bitecekti ultiyle de. Yapamadım.
Ormandayız.
Kanka.
Başla başla.
Ka kanka bizim bu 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 kulüp bayağı dü düşüşte ha.
Sohbet. Hı.
Yok kanka, kulüp Sing. Bizim kulüp var ya. Bizim kulüp.
Bir bak.
Aa kanka oğlum sen ba başka kulübe mi girdin? Bekleyin ben de geliyorum.
Hı. Bir tane
Abi sen o...
var diye. Dedi ki klana gelir misiniz lütfen dedi. Biz de e, tamam dedik, girdik.
Kim dedi kanka?
Ha çok çok kanka.
Kim dedi?
Ne?
Ki kim dedi?
Ne?
Kim dedi kim?
E, e, Apple e, kupa kasma. O dedi.
Ha. Ha gördüm ben o adamı.
Sol taraf benim, tamam.
Ya kanka bu kit kit benim pe peşimden oynuyor.
Hmm. Heh, bir tane çıktı. Oh. Tamam, çok güzel.
Oha kanka kanka kıdemli yaptılar beni.
Ya kit orası benim kanka. Ben koşuyorum.
Kanka kıd kıdemli yaptılar beni.
Kanka tabii beni de yaptılar öyle.
O, o, o zaman o zaman kıdemli hediye.
Lan çabuk tutun. İşte. Kanka botlar gelecek ya.
Kanka ya kanka bu botlar boss geldiğinde gelmiyor.
Yani. O zaman işimiz kolay abi.
Aha.
Şöyle bam bam bam.
Kanka e ben ulti, ulti atıp
Ben yukarı kontrol ediyorum. Yukarıda ben tutuyorum.
tam yukarı sende.
Lan ne oluyor lan bizim kat?
Vuruyorlar, aşağıya gidin. Herkes. Bu buradan geliyor en fazla.
Kanka. Yeni mi vermesi gerekiyor? Yeni mi?
Yendik ya. Kanka bir dakika bak ne yapacağım. Bay bay. Lan git. Put beret pezevenk yine bak sen.
Oğlum bizim kasayı mahvetmişler.
<laughs>
Timona geldik. Aha usta. Burada ne seçeyim?
Arkadaşlar şu an ustadayız. Ben el, el öyle iyiyim ama arkadaşlar ustaya fena bir savaşçı sa sa sakladım. Siz sizce o kim? Aa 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 Çınar bak. Ustaya sa sa sakladım savaşçı. Aa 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 Kanka e, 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 Emir iyi, iyi oynuyor mu? Artık.
Kanka ben ne seçeyim?
Bilmem ki. Kan kanka e, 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 Emir iyi, iyi oynuyor mu artık?
Kanka şu anlık oynamıyor. Şu an oynamıyor.
Yok kanka iyi.
Ama önceki günler oynadı.
Yok kanka iyi, iyi oynuyor mu? İyi oynuyor mu?
Evet.
Ka kanka bir ka ama bir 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 ara bir V S at atarız onunla.
Ama senden iyi değil.
Nunus'ta da biz videodayız. Arkadaşlar devam hadi. Boom.
Galiba. Onu da video çekeriz kanka.
Kanka bu bu benim takıma bir tane a, a, adam geldi. İsmi ismi Hayra, tamam anne bir bekle. Kanka is, ismi Hayra da bir, bir dakika bir video.
Benim bir tane Polonyalı arkadaşım var.
Ha. Polonyalı.
Evet çok çok iyi kanka.
Nasıl toprak oluyor mu?
Kupası az ama çok iyi oynuyor.
Hı hı. Ha.
O kadar
Kanka
Yeni hesabı kanka.
kanka, kanka benim e, eski e, hesabımın kupasını biliyorsun sen.
Eski hesabı e, bir yetmiş bin var.
Ka kanka benim be, benim eski hesabımın kupasını sana sö söyledim ben. Hatırlıyor musun? Kupası kaçtı?
Bir de gerçek arkadaşlar. Ben yalan sanmıştım ama gerçek.
Kanka yirmi beş bin değil ki oğlum, yüz elli k. yüz elli k. Ama ama o eski.
Aa, şuraya bak.
Şu anki hesabım yeni.
Of of of. Of kanka ne yapacağız lan?
Kötü fena. Fena vuruyorlar ha.
Bayağı
Dı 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 dı. Gel bakayım sen. Gelin lan.
geliyor geliyor geliyor. Of.
Gelin lan gel. Gel. Kanka bu bu taraf bende. Bu taraf bende.
Gelecek var mı?
Aksal istiyormuş kanka bekle.
At kanka aksesuar. Geliyorum geliyorum geliyorum. Lan orada lan orada lan orada lan. Oğlum senin kafana şöyle indiririm. Şimdi kanka maç bi, bi, biti bitince şov yapacağım. dört üç iki bir.
Tamam.
Oy.
Yeni gelmiş sana gitti. Çılgınlıyız kanka biz.
Kanka çılgındayız. Zorluk çılgındayız. Çılgına öz, ö, özel çılgına özel çok güzel bir sa savaşçı sakladım. <coughs> Yıllardır bu
Kanka Emir'i de yanımıza alalım mı? Emir gelsin mi?
yok kanka.
Tamam.
Benim kanka. Sen benim gerçek Brawl Stars'ta ne, ne, ne kadar fa fazla kupam olduğunu da biliyorsun abicim.
Normalde yetişecek.
Ne?
Yok arkadaşları dedim.
Kanka bir ka kanka bir, bir dakika. Ka kanka ben bir şey yerken oynayacağım şimdi. Arkadaşlar o yüzden birazdan şey, şey, şey yapıyorum. Biraz stresten oynuyorum ama masada oyna, oynadım. İç, içinde rahatım.
Oğlum ne ya?
Abi arkadaşlar.
Kanka benim ulti doldurmam gerekiyor. O yüzden bana sorun. Tamam çok güzel.
Kanka oyunda değilim ben.
O oyunda değil misin?
Geldim geldim.
Oyundaydın az önce biliyor musun ki bot taklidi yaptım.
Yok yok kanka yemek yiyordum da o yüzden dedim o oyunda değilim diye.
Şaka yapma oğlum, bot taklidi yaptım.
Bot taklidi yapmadım. Ye, ye, yemek yiyorum dedim ya.
Aha geliyor bir bot. Abi değilmiş lan.
Beyler gel, gelin gelin gelin.
Bu sanırım.
Kanka çılgının füzeleri fena. Dikkat.
Abi döv bakayım. Bizim oraya öyle bir dövüyor ki.
<laughs> Ay ben size robot bekleyin, vurmayın. Vurmayın vurmayın. Ya. Hayır. Şimdi ben ne yapayım?
Niye bu demek oğlum?
Gel, gelenlere ne yapacağım ben?
Hiper şarj ultiye basacağım, hepsini öldüreceğim. Abicim hiper şarj ulti kim ister? He bunlar istiyormuş. Koş abicim. Kanka hiper şarj ultiyi de hepsini dövüyoruz. Ayımla birlikte dövüyorum.
Ge ge geliyorlar kanka, ka kasaya geliyorlar.
Ben ayımla birlikte hepsini dövüyorum.
Kanka kasaya gel, ka kasaya gelin çabuk. Acil ka kasaya gel.
Kanka
Acil kasaya gel. Fena vuruyorlar. Acil kasaya gelmen lazım.
benim ayım da geliyor, bekle.
Tamam vurdum. Tamam tutarız. Tuttuk.
Kanka be, be- benim sayesinde kazandık bu arada. Toprak.
Hı.
Benim sayemde kazandık.
Biliyorum.
Oradan beş tane kişi geliyordu. Ayımla öldürdüm.
Kanka anca aha, aha ayın öldü lan.
Yani ayımın canını şey yaptım, benim canım azalmasın diye.
Kanka ben ah, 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 alayım mı?
Sanki öldüremedim.
B, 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 ben alayım bir kere. Videodayım.
Aa.
Bir dakika ro, ro, rozetlerini, aksesuarlarını seçeyim ama. Bu olacak. A, a, aks. Ay, ay. Kanka hangisi ah, a, ay, a, ay, ayı desteği mi, hiper ayı mı?
Kanka en iyisini seçsene, bir şey var ya.
Ha.
Hızlı vuran.
Bir dakika. Bir puan kazanın tabii şurası var.
Hmm.
Kanka hiper ayı. Eh, en iyisi hiper, hiper ayı.
Hmm. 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 E benim bir tane em, şey var. Bir tane bin kupa savaşçısı var, o da Frank.
Kanka peki bizim
Benim yedi tane var, senin de yedi tane var kanka.
Kanka be, benim yediden fazla. Baktım ben.
yediden fazla değil, yalan söyleme. Sekizinciyi yapıyordum, boş verdin, kasmadın kanka.
Se, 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 sekizinci kit mi?
Sekizinciyi yapmadım. Ben seninle aynıyım kanka. Bana altı tane yapmıştım, sonra Jacky'yi yaptım yani.
Kanka bir, bir bekleyin, ka kasayım ben ultiyi. Ulti, ulti kassam yiyeceğim hepsini. Ta, ta, takip etmeyin beni. O yüzden.
Kanka benim de ulti kasmam gerekiyor. Sen kasman mı?
Aha.
Geldi kanka. Ondan kas sen. Diğerleri önemli.
Robot bir yere yıksana.
Gel kanka, robot döveriz. Gel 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 gel, gel ayı, yallah bismillah vur. Vur yallah bismillah. Vur ayı vur. <laughs> Canım abim benim. Git oğlum oraya git. Git saldır. <laughs> Arkadaşlar çok iyi benimki. Baksanıza be, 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 benim ayıya. Arkadaşlar Çınar kapattı. Bir birazdan koruyun koruyun. Aldık aynen. Arkadaşlar bir dakika ya. Arkadaşlar. Arkadaşlar Çınar te te tekrardan geliyor. Havalı geliyor. Kapattı. Ne oldu? İnternet çekmiyor. Acı alacağım. Acı. Arkadaşlar. Ya Çınar bir türlü bağlanamıyor.
Acaba benim mi inter yok diye diyeceğim de benim in, inter var. Bakıyorum benim inter ama benim inter var. Şu şuraya koyayım ki inter daha daha çok gelir. Ya arkadaşlar benimki bağlanmıyor. Tamam. Ka ka kanka benimki çekmiyor ya. Arkadaşlar Çınar, Çınar'la ve birazdan şey şey yapacağız da abi yeniyoruz zaten. Arkadaşlar çılgın üçteyiz. Ben sana basayım abi sonra iki tane var. Ver diyeceğim de yapamadık. Sana ki. Kanka in, inter çekmiyor. Kanka inter çekmiyor ya. Gelin lan. Gelin lan, gelin lan, gelin lan, gelin lan. Gel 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 gel. Aa, attım sana aksi valla. Gel kanka. Yenisini yollayalım. Gel gel geç oğlum canım ayım benim. Gel. Gel babana gel. Gel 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 gel. Ya geri zekalı ayı ya. Geri zekalı ya. İnternet. İnternet yok. Yeah. Arkadaşlar çekmiyor. Bir birazdan birazdan ama aç açacağız. Ya arkadaşlar aslında full'de çekiyor ama anlamadım. Ya ben açacağım böyle işi. Puh. Yapacağım şunu onlara.
Geri vites takacaksın ayağına. Ne olacaksın ayağına? Hmm, nefis olacak. Kurabiye. Sultanından yenmez. Yenir. Bak yenmez diyoruz. Ay. Ar arkadaşlar çıl çılgın dört. Çılgın dört değil arkadaşlar. Arkadaşlar so, so, sonuncusunu da bitirelim. Sonra da videoyu kapat, kapatışa geçeceğim. Ama arkadaşlar bundan önce şu şöyle bir kuralı yaparım artık. Arkadaşlar beni izleyenlerin bari videoma like atsınlar ben izlemeyi. Yeter ya yeter yeter yeter. Bak bu başka oyunlar da oyun, oyun oynayacağım bu Brawl Stars dışında. Bak Rüzgar'a sözüm var o, o, o konuda. Rüzgar beni illa illa ki izleyecektir. Arkadaşlar Ronaldo vurdu Cristiano. Bunun bağlantısı kopup duruyor abi. Başla artık.
Arkadaşlar bakalım. Arkadaşlar çılgın dördüz biz. Ama Emir diye çıkar vurması lazım ultiyle. Yapamazsa. Git oğlum ayı. Vur oğlum ayı. Dondur oğlum ayı. Geç oğlum ayı. Mayu. Arkadaşlar benim mayu tek atıyor. Git oğlum mayu. Mayu. Ma mayum öldü. Mayumu geri getirin bana. Mayu. Gel lan buraya. Mayu. Mayumu koruyacağım. Sınız. Mayu. Me, man. Arkadaşlar video bu kadar olsun. Görüşürüz man.